Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli kardeşlerim, İnşallah sizlere bugünkü sohbetimde biraz muskalardan bahsetmek istiyorum. Yani İslam'da muska var mıdır? Muska caiz midir? Muska takmanın hükmü nedir? Sizlere biraz bundan değinmek istiyorum. Değerli kardeşlerim, bulunmuş olduğumuz ortamda çocukların boyunlarında, yakalarında veya ihtiyarların üzerlerinde karşılaşmış olduğumuz muskalar var. Ki bu muskaları açtığımız zaman inanın hiçbirisi de masum değil. Bazen şöyle bir tepkiyle karşılaşabiliyoruz. Hocam ben bu muskayı taktım ama rahatladım ve uykularım düzeldi. Evet, bu gibi haller olabilir mi? Evet, olabilir. Ama buradaki hikmet o muskaya yazılan şeyler değil, o muskaya hizmet eden şeytanın etkileri. Bazen çünkü şeytan bir kimseye şirk işlettiği zaman o kişiyi rahatlatabilir. O kişiyi artık rahat bırakabilir. Ama ne zaman o muskayı çıkartmaya başladığında o kişiyi sıkar, o kişiyi bunaltır ve o muskayı takması için ona türlü türlü vesveseler verebilir. Şimdi buradaki öncelikle size şundan bahsetmek istiyorum. Muskanın çalışma prensibi nedir? Arkadaşlar, muska, bir kimseye muska yapıldığı zaman ya da bir kimse muska yaptırdığı zaman o muskaya muhakkak ve muhakkak şeytan hizmet eder. Yani bir şeytan o muskanın içine yüklenir ve kişi bunu üzerine taktığı zaman eğer kişide o muskanın içindeki şeytandan küçük bir şeytan varsa veya cin varsa veya ifrit varsa muskadaki şeytan onları kovabilir ve bedeni artık kendisi sahiplenir ve bedeni aynen bir ev gibi kullanabilir. Ne olabilir? Onun yediğinden yiyebilir, içtiğinden içebilir. Kişiler evli ise eşleriyle birlikte oldukları vakit o şeytan da o kişilerle birlikte olabilir. Ve bunların bu yönünü daha iyi anlaşılması ve olayların irdelenmesi gerekir. Ve biz Kur'an ve sünnetin içerisine baktığımız zaman Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam kim muska, temime, hamail veya bunun gibi benzeri şeyler takarsa Allah o kimseden korumasını kaldırmıştır diye bu gibi itirazlarla karşılaşıyoruz. Ve bu Allah Azze ve Celle'nin peygamberinin diliyle söylemiş olduğu yasaklardır. Ve biz asla ve asla muskaların bu yönlü takılmasını uygun görmüyoruz. Buna cevaz vermiyoruz ve bundan da sakınmalarını tavsiye ediyoruz. Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.